Merhaba sevgili balıklar. Bugün 20 Temmuz Cumartesi. Bugün kariyerinizle ilgili bazı olumlu gelişmeler yaşamanız söz konusu. Ancak herhangi bir mesaj aldığınızda veya duyum aldığınızda lütfen bunu değerlendirmeye çalışın. Bazı önemli şanslar elde edebilirsiniz. Özellikle yakın çevrenizden bir bayanın sizi kariyerinizle ilgili desteklediğini göreceksiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 20 Temmuz Cumartesi, Satürn günündeyiz. Ay Yay burcunda ilerliyor. Güne canlı, iyimser, neşeli enerjiler veriyor. Seyahatler, geziler, kültürel faaliyetler için uygun bir gündeyiz. Bugün bir süredir retro harekette bulunan Merkür düzelecek ve 9 Ağustos'a kadar Merkür Yengeç burcundaki seyrini devam ettirecek. Bir süredir etkisini gösteren iletişim sorunları da artık yavaş yavaş etkisini kaybetmeye başlayacak. Yay burcunda ilerleyen Ay akşamüstü 18'den itibaren boşlukta olacak. Ancak son açısını Venüs'le üçgen yapacak. Bu nedenle akşam saatlerinde Ay-Venüs üçgen açısının olumlu enerjisini hissedebiliriz. Her türlü sosyal faaliyet, duygusal paylaşımlar için güzel enerjiler devrede olacak. Bayanlarla ve annemizle ilişkilerimiz daha olumlu ilerleyebilir. Güzellik, bakım, estetik ve sanatsal çalışmalarda çok daha fazla verim alabiliriz akşam saatlerinde. Ay 21.40'dan itibaren Oğlak Burcu'na geçecek ve daha kararlı, ciddi enerjiler vermeye başlayacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.